Sizi seviyoruz zaten.
Allah razı olsun.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şehir merkezinde esnaf ve vatandaşlarla buluşmayı sürdürüyor.
Selamünaleyküm.
Yoğun programlarına devam eden Başkan Altay, ilk olarak İlim Yayma Cemiyeti Konya Şubesi'ne bir ziyaret gerçekleştirerek Şube Başkanı Mehmet İncili ile istişarelerde bulundu. Daha sonra AK Parti ve MHP Konya İl Yönetim Kurulu üyelerinin de katılımıyla Gıda Toptancılar sitesine, ardından da Hazım Uluşahin ve Yapıcı İş Merkezlerindeki esnafları ziyaret ederek kolaylıklar dileyen Başkan Altay, alışveriş yapan Konyalılarla da sohbet etti.
Kolay gelsin. Hayırlı Ramazan. İyi misiniz? İyi. Elhamdülillah. <laughs> Sağ olun. Teşekkür ederim. Elhamdülillah. İyi misin? Abi.
Başkan Altay sahur öncesi ise Adnan Menderes Sebze ve Meyve Hali esnafıyla bir araya geldi. Sabaha karşı mesaiye başlayan Adnan Menderes Sebze ve Meyve Hali esnafını da ziyaret ederek yeni hal projesini konuştuklarını kaydeden Başkan Altay, şehrimizin ekonomik ve sosyal kalkınması için esnaflarımızın güçlenmesi çok önemli. Şehrimizdeki tüm kesimlerin katılımıyla daha yaşanabilir bir Konya hedefine doğru kararlı adımlarla ilerliyoruz ifadelerini kullandı.
Evet. Vallahi bana 3 dediler, 3'te geldim.
Yani.
Kolay gelsin.
Ziyarette AK Parti Konya İl Gençlik Kolları Başkanı İbrahim Kele ile Konya Sebze ve Meyve Komisyoncular Derneği Başkanı Adnan Pirinç de yer aldı.
Hayırlı sahurlar.